Bir de tabii önümüze bakalım diyorsunuz. Çok doğru söylüyorsunuz ama biz dürtmüyoruz ki bu konuları. Ve biz de medyayız. Şimdi nasıl görmeyelim? Medya bu sözleri nasıl görmezden gelebilir?
Şöyle.
Stockholm sendromu, Lima, kurultayda edilmiş bu laflar. Bir yanda dediğiniz gibi biliyorum Uluç Bey, hemen geleceğim size. Bir yanda işte asrın çözümü olarak görülen bir süreç ama o süreçle ilgili alelade edilmiş sayacağımız, görmezden geleceğimiz laflar deyip de geçemiyoruz. Bu kadar büyük bir süreçse edilen tek bir kelime bile çok önemli, çok kritik, başka yerlere götürebilen bir durum değil midir? Yani o yüzden biz de medya olarak tabii ki aktarıyoruz ve özellikle sizlere soruyoruz ki izleyicinin de bunu anlamasını istiyoruz. Çünkü muhakkak ki izleyiciler arasında da bu mağduriyetleri yaşayanlar, konuşulsun isteyenler var. Ve Uluç Bey, şimdi size dönüyorum. Çünkü az önceden beri fark ettim beden dilinizden bazı itirazlarınız ya da eklemeleriniz olduğunu. Buyurun lütfen.
Şimdi öncelikle Cihangir Hocam gerçekten Sayın Fidan söyledi. Yani bunu deşen Sayın Fidan değil, Sayın Bakırhan deşti. Ve bu deşme geçmişe dönük maalesef güncel yaşama da taşındı. Şeyh Said adı isyan ettiği tarihte Diyarbakır'ın içine girememesine karşın Diyarbakır'da nerelere verildi? Yani bunları düşünmek lazım. Parlatılmak istenen bir Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı isyan hareketi var ve 1925 yılında Milletler Cemiyeti'nde, o günkü Birleşmiş Milletler'de Kerkük ve Musul'un geleceği tartışılırken bütün belgeleri ortada. İngilizlerin tahrikiyle çıkartılan bir isyan ve Birleşmiş Milletler Cemiyeti'nde bu isyanın bastırılmasını İngilizler kullanarak Kerkük ve Musul'un kendilerine kalmasını sağlıyorlar. Yani Kerkük, Musul, Türk...
Kabul ettiğim anlamına gelmiyor ama bu tartışmaya girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Bu noktada girmeyeceğim.
Tabii. Hayır, ben şunu söylüyorum. Bunu güncelleştirmek isteyen, bakın Sayın Fidan'ın sorduğu soruyla Bakırhan bunu mu kastetti diyor. Yani eğer geçmişe dönük bir köpürtme varsa bu. Ben bir de sizin eşit ilişki konusunda itirazım var. Abdullah Öcalan Türkiye'nin bu başlattığı veya başlatması gereken çözüm sürecinde, açılım sürecinde siyasi muhatap haline getirilemez. Getirilmemeli. Siyasi muhatabı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM'dir.
DEM'i aşıp Öcalan'ı getiren maalesef Cumhur İttifakı oldu. Dünyanın hiçbir bölgesinde
Ya DEM anayasal, bir dakika Sayın Başkan, yani DEM anayasal bir kuruluştur. Ha devletin bugün oturup
muhatap odur diyor. Muhatap odur.
konuştuğu grup bir terör örgütü. Yani terör örgütü olarak vasıfladığı bir örgütle oturup konuşuyor. Yani DEM'i
Bakın ben DEM diyorum. DEM muhataptır. Öcalan olmamalıdır. Öcalan'ın yapılması yanlıştır. Yani bir
DEM'i mi lağvedeceğiz, şey yapacağız? DEM mi silah bırakacak? DEM mi silah bırakacak?
DEM'le çözüm süreci. Bakın silah, Sayın İslam niye bazı gerçekleri görmüyorsunuz?
Ya ama siz tamamen yanlış bir tanım yapıyorsunuz.
PKK Türkiye'de 3 yıldır silah kullanmıyor. Silah kullanamıyor ama siz gerçekleri görmüyorsunuz.
Yani
Gerçeklerden uzaksınız. 3 yıldır silah kullanmıyordu. Ne eksik deniyor? Gerekli olan yasal düzenlemeler. Bunu PKK ile mi yapacağız biz bu yasal düzenlemeleri? Elbette DEM'le yapacağız.
Uluç Başkan, Sayın Başkan, çözümle lağvetmeye çalıştığımız nedir? Ortadan kaldırmaya çalıştığımız örgütün adı nedir? Ha bunları belirlemeden bakın gerçekle buluşamayız. Ha ben diyorum ki devlet silahlı terör örgütü olarak tanımladığı PKK ile öyle ya da böyle bir şekilde lağvedilmek üzere artık bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde silah kullanmaması vesaire veya başka şartlar karşılığında bu noktaya gelmiştir. Yani bugün DEM Parti mecliste de olmayabilirdi, öyle bir parti de olmayabilirdi. Ama bu süreç ortada bir DEM yok diye yaşanmayacak mıydı?
Var. Niye varsayımla konuşuyorsunuz?
Söylemek istediğim şudur.
Niye varsayımlarla konuşuyorsunuz?
Bakın yani neden, bakın neden burada, bakın görmezden gelmek istiyorsunuz ama bu sizin gerçeklikle bağınızı kopartıyor bence. Yani elimizde bir gerçek var, bir Abdullah Öcalan gerçeği var, bir örgüt gerçeği var ve bunlarla bir çözüme gitmeye çalışıyor devlet.
Hayır.
Ben de bu süreci olumlu buluyorum. Yani Bahçeli'nin de, Erdoğan'ın da, Öcalan'ın da bu süreç içerisinde olmasını olumlu buluyorum ve bütün siyasi figürlerin buraya katkı vermesini diliyorum.
Bakın.
Bu mesele yani.
Bakın, mecliste yapılacak iş farklıdır. Devletin, istihbarat örgütünün yahut askeri şeylerinin yapacağı görüşmeler ayrıdır. Bugüne kadar Abdullah Öcalan'la MİT'in görüşmelerine bir itirazımız oldu mu? Ama meclisin bir heyeti bu konuda gerekli yasal düzenlemeleri yapmak üzere kurulmuşken Abdullah Öcalan'a gitmesi farklı bir şeydir.
MİT'in ayağına gitmesine niye karşı çıkmadınız?
Meclisin neyin?
MİT'in Abdullah Öcalan'ın ayağına gitmesine niye karşı çıkmadınız bu sahiplerle?
İşte sizin dediğiniz gibi o MİT görüşür.
Canım benim devletimin bir organı değil mi o da?
Görüşebilir. Devletin organıyla meclisi niye birbirine karıştırıyorsunuz?
Ama mecliste görüşülmesini biz CHP olarak istedik zaten.
Türkiye Büyük Millet Meclisi
Erdoğan'a dedik ki geçen seçim sürecinde bu senin Abdullah Öcalan'la özel meselen değildir.
MİT'le siz, MİT'le meclisi
Bunu mecliste görüşelim demedik mi?
İslam, MİT'le meclisi özdeş mi kılıyorsunuz? Nasıl bir demokrasi anlayışı?
Hayır, yani siz bakın sürekli bir şey arıyorsunuz. Şu Sayın Uluç Başkan, geçen çözüm sürecinde CHP haklı olarak şuna itiraz etmedim. Ya bu Erdoğan'la Öcalan'ın özel meselesi değildir. Bunu mecliste görüşelim demedik mi? Bir hatırlayın lütfen o dönemi yani. Ha şimdi de mecliste görüşülüyor.
Evet. Hala mecliste görüşelim diyor.
Tamam ben komisyona girmesinden de yanayım. Ha İmralı'ya da gitmesinden yanaydım. Niye? Çünkü sembolik bir değeri vardı. Yani Kürt vatandaşlarımızla aramızı...
İşte bakın bu sembolik değerin biz terörle mücadeleyi kaybettik anlamına gelir.
Hayır.
Niye bunu görmüyorsunuz? Evet.
Elinizde tutsak, esir, yani ne yapabilecek o cezaevinde?
Siz
O değil ki mesele. Ama bakın eşit, şu anlamda eşit. Görüşüyorsanız eşitsiniz zaten. Muhatap kabul ettiniz.
görüşmemeniz gerekir diyor. Siz meclis düzeyinde görüşemezsiniz.
Kimle görüşeceksiniz o zaman?
Meclis olarak muhatap alamazsınız. Almamalısınız.
Kimle çözeceksiniz olayı? Valla Gizem Hanım, burası şey oldu, daldık bir yere.
Gerekli yasal düzen 2002'de Sayın İslam, 2002'de biz
Etmedim çünkü kaliteli,
Çıkartın bizi bu şeyden.
bunu yaptık.
kavgasız bir tartışma oluyor. İki farklı görüş ve tane tane
2002'de bunu yaptık.
Ya elbette kavgayla ne işimiz olabilir ama neye gidiyor?
anlatıyorsunuz. Tabii kaliteli bir tartışma oldu.
Yani bakın bir
Bir kavga yok. O yüzden müdahale etmedim. Hı hı.
tartışmayı yapabilmek için önce kavramların doğru tanımında bir buluşmamız lazım. Ama biz o mecradan biraz şey yaptık.
Bakın Sayın İslam, terörü meşrulaştırarak çözüme gidemezsiniz.
Çıktık. O yüzden
Daha önce de söyledim. Bu çözülmedir. Siz pazarlık masasına onlarla oturursanız sizin üniter ulus devlet yapınızı tartıştırırsınız.
Siz böyle görüyorsunuz. Anlıyorum. Evet.
Ve bu artık yok.
o zaman CHP olarak iptal edelim, çekilelim şeyden, komisyondan. O zaman komisyondan çekilelim Sayın Başkan.
Ben komisyon kendi görevini yapsın diyorum. Komisyon kendi görevini gerekli olan yasal düzenlemelerle çalışsın.
Yani komisyon yasal düzenlemeyi
Peki. Burada tabii şu...
Yani komisyon Öcalan komisyonu haline dönemez.
yaparken tarafları da dinleyecek.
Döndürülemez.
Hı hı.
Peki, peki efendim. Tamam, ben söyleyeceğimi söyledim yani.
Peki. Yani Uluç Bey de komisyondan çekilmeyi zaten onaylamıyor. Bir önceki programda onaylamıyordunuz. Komisyonda kalmalı diyordunuz.
Evet.
Keza mesela Cihangir Bey de öyle diyor. Yani o konuda mesela anlaşıyorsunuz.
Hayır, çekilelim demiyorum. Ben yani o mantıkla komisyonda durmanın bir anlamı yok diyorum yani.
Yok yok, çekilmesin diyorsunuz. İşte çekilmesin diyorsunuz. Evet evet, yok o konuda birleşiyorsunuz mesela.
Bu komisyonun varlığı Öcalan'ın ayağına gitti, öyle mi?
CHP komisyonda olma konusunda birleşiyorsunuz anlamında söyledim. Hı hı. Şimdi burada tabii şöyle de bir durum var. Özellikle bu tartışmanın devam etmesini biz de istedik. Çünkü bir hakaretamiz söz olmadıkça tartışmalar aslında hem bir beyin fırtınası hem de daha verimli oluyor, iki farklı görüş. Bu arada tabii ki DEM Parti sonuçta şu anda meclisteki bir parti. Yani devlet yardımı da alan, vekiller de çıkaran. O yüzden DEM Parti'ye kimsenin terörist ya da terörle bir arada deme gibi yasal olarak baktığımızda yetkisi yok yasal açıdan. Ama tabii muhatap alma meselesinde Cihangir Bey'in bir itirazı oldu. Uluç Bey'in başka bir yine yöntem tavsiyesi oldu. DEM alınmalı diye. Yine Uluç Bey'in ilk turda da Segvis'te de bağlanabilirdi Öcalan.
Gizem Hanım, Gizem Hanım, şurasını
Niye gidildi şeklinde bir itiraz oldu.
Gizem Hanım, şurasının bir açıklığa kavuşması lazım.
Buyurun.
DEM Parti ile neyi çözeceksiniz? DEM Parti, Cumhuriyet Halk Partisi gibi anayasal bir kurum, mecliste temsil ediliyor. Ne? Yani aralarında nasıl bir yanlış anlaşılmasın, tövbe, bir silahlı çatışma var da silah bırakacaksınız. DEM Parti silah bırakabilir mi?
Herhalde Öcalan'la temastalar zaten, gidip geliyorlar,
Ha,
Canım
görüşüyorlar, haber
şunu demek
olur mu? <laughs> Allah
aktarıyorlar anlamında mı diyor
istiyorum.
Allah.
bilmiyorum. Uluç Bey ne anlamda söyledi onu tabii.
Şunu, hayır şunu <coughs> Gizem Hanım, şunu demek istiyorum. Ha, mesele devletin bir karar verip PKK örgütüyle oturup onun işte kendini feshetmesi, silah bırakması üzerinden bir çözüme gidilmesi meselesi. Problem orada zaten. Tekrar ediyorum. Diyorum ki bakın bugün DEM Parti gibi veya HDP gibi bir parti olmayabilirdi ortada. Ama örgüt olabilirdi. Hep çözümü neyle yapacaktınız o zaman? Bir parti kurdurup ondan sonra mı çözüm yapacaktınız yani? Şeyin oturmuyor yani, karşılıklı oturmuyor. Mesele çözüm meselesi, çözüm meselesi örgüt, devletin örgütle yaptığı neticede örgütün lağvedilmesine gidecek bir sürecin adı.
Sayın
Ben böyle görüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.